Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft bir on sekiz çıktı, onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi welcome. Bir saniye, şu paketleri bir yüklesin kendisi. Evet, beta'ya geçti. Güzel, şimdi size gelen yenilikleri göstereceğim. bir on sekizde ben bir on yedinin ilk sürümlerini oynamadım, bilmiyorum ya da. Ee, welcome to the bir on sekiz beta. Ee, Highwork fixed some import bilmem ne. Bug'lar düzeltilmiş herhalde. <clears throat> Şöyle gelelim <clears throat> ayarlara. Şöyle bakalım. Bu arada burada telefonu desteklediği kadar chunk açabiliyor. Mesela nasıl desem, şurada uyarı çıkıyor. Şu chunk'ın olduğu yerde. üç yedi chunk yapınca şey olmuyor. Ben beş chunk yaptım çünkü telefon artık desteklemiyor. Adamı YouTube yaptım. Böyle görüyorsunuz. Ee, soyunma odası diye bir şey var. Şu zaten bir on yedide geldi herhalde. Ee, bu herhalde başarıları gösteriyor. Şöyle ben bir on sekiz diye bir dünya oluşturmuştum. Şimdi yeni bir tane oluşturalım. Düz olmasın ya da. Simülasyon uzaklığını dört chunk yapacağım. Dediğim gibi telefon desteklemiyor. Şöyle F P S'e bakarsam F P S orta. Çok da iyi değil, çok da kötü değil F P S'imiz. Evet, galiba oyun kastı. Bir oluştursun, ben geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Yüklendi. Şu bir şey olmuş kazayım. Neyse. Böyle. Aslında burada bir değişiklik yok. Daha falan lazım bana da. Benim bildiğim kadarıyla ne olmuştu? Şurada şunun olması lazım da yok. Bunlar zaten bir on yedi ile gelen özellikler. Keçi boynuzu, guard home. Ben şey, e, deneysel özellikleri açmadım herhalde. O yüzden. Ben e, yumurtalardan vardın yok. O sıkıntı zaten. Axolot var. Bu, bu, bu. Nadir çıkan hangisiydi unuttum da.
<clears throat> Neyse, aksolotlar burada dursun. Ya dur, şuraya bir su koyayım da bunlar nehre gitsin. bir on sekiz Survivor gelmesini istiyorsanız bu videoya lütfen e, boşuna çekerim. Bunlar zaten gidiyor. Ben biraz daha kolaylaştıracağım işlerini. Kolaylaştırıyor mu? Bu da belli değil zaten. Sen de. Sen şöyle bir kolayca gitsen. Tamam. Bu da gitti. Bunlar yukarıda kaldığı için ben şöyle şöyle. Bunlar da böyle. Bunlar şimdi gider oluşan suyla. Hmm, bunlar neyse, bunlar burada kalsın. Yani dediğim gibi herhalde şu nadir olan blue olandan. Harbiden mavi boyayla boyuna. Bunlar boyanabilir mi maviyle? Neyse, Java'da da denerim bilgisayarda. Deneriz. Bilgisayardan denerim. Bir de bilgisayardan ekran kaydı nasıl alınır? Bana bir yardımcı olabilir misiniz? Bunlar ne lan? He. Aferin lan, saldırıyorlar. Bir tane mızraklı var. Buna saldırırlar şimdi. İyi işte böyle güzellermiş. bir on sekizde gelen yenilikler fazla bilmiyorum. Bir de keçi var. <clears throat> Keçi. Şöyle göstereyim keçiyi. Ya bu bağıran zıplayan deli leşlerden değil. Bu bildiğimiz keçi. Ha, tavşan. Şöyle bir gezersem oyunda fazla yenilik yok gibi. Hmm. <clears throat> Nasıl indireceğim derseniz, ama güzel yapmış bu arada. <clears throat> Yani bu arada nasıl indireceğim derseniz Pro Oyuncu kanalına girin. Oradan yeni video atmış. Pro Oyuncu. Açıklamaya koyacağım ismini. Ne, bu ne? Şu parlayan şeylerden var. Arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bir on sekiz bu bildiğimiz. Her neyse, siz bunu indirmek istiyorsanız Pro Oyuncu kanalına gidip indirebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi, iyi bakın. Bay bay.